Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yemeğimiz dışarıdan söyledim. Burrito söyledim. Dedim bir durmadan da videosunu görüyorum internette. Dedim bir günde ben burrito yiyeyim. Ama tabii bu burrito yani umduğum gibi bir burrito değil. Oradaki kocaman oluyor. Bu biraz küçük ama olsun. Kumpirli burrito var. Bir de tavuklu burrito söyledim. Tabii anca keser. Bugün karnımız aç. Her zamanki gibi. Öyle yani. Kumpirliden başlıyoruz. Yanında da gazozumuz var. Yanında patatesini, soğan halkasını falan göndermişler. Normalde o listede yazmıyordu ama eyvallah, teşekkür ederiz. Reklam değildir. Bir de bunu yedikten sonra artık dışarıdan aldığım restoranları puanlayacağım. Gideceğim Trendyol'dan sipariş veriyorum mesela. Trendyol'da ona göre puan vereceğim. Sosumuzu sürdük. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Döküyoruz ama yapacak bir şey yok. Bu bir burrito değil bence. Dürüm kumpir. Yani burrito içinde pilav olur. Ondan sonra Meksika fasulyesi olur. Ne bileyim. Böyle şeylerin olması gerekmiyor mu? Yani biraz daha kalın bir şey bekliyordum zaten de. Ben bir çatal alayım.
Nezaketliyim tuttu, görüyor musun? Gittim çatal aldım. Böyle yerim. İçinde sosisler var, soğan var, maydanoz var, patates var. Yani başka bir şey yok. Domates var. Turşu mu şu? Turşu var. Kumpir dürüm bu. Kumpir burrito değil bu. Tamam. Bunun içine pilav, Meksika fasulyesi girmesi lazım. Bunu büyütün. Tavsiye. Ankara'ya bir burrito lazımdı zaten. Ama bu bir burrito değil. Benim zaten anca bu internette dolanan bir tane mogaf döner mi? Öyle bir yer var. Kocaman burrito yapıyor böyle. Kendi kendine ayakta duran. Bana ondan lazım. Ama burada yok. Şöyle güzel bir franchising gelse alırız. Bu bildiğiniz normal hazır dondurulmuş patates zaten. El yapımı değil.
Bitti. Birinci paket 0. Geldik ikinci pakete. Bu da tavuklu burrito. Bunda ne var? <clears throat> Yine aynı patates, domates, tavuk, soğan, şey. Yine Meksika fasulyesi ve pilav yok. Ne anladım ki ben bundan? Büyük ihtimalle puanım düşük olacak. Haydi bismillah. Tavuğu mangal. Mangal tadında. Tavuk şişten olabilir. Mangal tadı gelmesi güzel. Ama tavuk yok. Bitti. İçinde patates, turşu, soğan, maydanoz var. Başka bir şey kalmadı. Yani gramajları az gibi. Evet. Son dürüm. Son dürümümüze bakıyoruz. Tavuklar ortalarda daha yoğun. Sonda hiç yok. Tek artısı mangal tadında olması.
Bu biraz acı. Jalapenoları biraz acıymış. <clears throat> Evet. Bitti. Patateslerimiz var. Bir tane de soğan halkamız var. Bunları yerken de ben size söyleyeyim. Şimdi tavuk güzel de ama mesela birincinin ortasında vardı. Sonlarda hiç tavuk yoktu. İyice dağıtamamışlar. Ondan sonra tadı mangal tadında güzel. Ama burrito değil. Yani bildiğiniz tavuk dürüm yedim. Tavuk dürümle kumpir dürüm yedim. Öyle gibi. Tadları kötü müydü? Estağfurullah, pardon. Fena değildi ama beni pek almadı. Onun yerine yani daha ucuza tavuk döner yiyebilirdim mesela. Şu an ikisi mesela ikisi içecekle beraber 400 kaça geldi? 420 liraya geldi. Yani tanesi 210 liraya geldi. Yani büyüklüğü benim cüssemdeki bir insan için doyurmayacak ama mesela bir tanesi bir insanı çok rahat doyurur diye düşünüyorum. Doyuruculuk yönünden sıkıntı yok. Ama pahalı. Malzeme yoğunluğu var. İçinde 4 çeşit malzeme var yani normal. Normal diye düşünebilirsiniz. Neyse yani puan olarak 5 üzerinden yarın değerlendireceksek tat 2,5. 2-2,5 arası orta diyelim. Ondan sonra hizmetten yana da sıkıntı yok. 5 diyelim. Ama ürün pazarlama falan filan derken neyse, ortalama olarak 3. Birazdan gideceğim, puanlayacağım. 3 yıldız vereceğim. Evet, son iki patates. Şöyle sıyıralım. Sos da bitsin. Sosumuz da bitti. Gazoz da bitti. Ben de bittim. <clears throat> Video da bitecek. <laughs> Neyse dur bakayım. Bir iki konuşma yapalım ya, video uzasın. Yoksa shorts videolarımız çıkmıyor. Kimse de bizi takip etmiyor. YouTube'dan bir ivme yakalamaya çalışıyoruz bakalım. Dün çok güzel izlenme almışız. Herkese teşekkür ediyorum. Ondan sonra TikTok'ta bazen artıyor, bazen azalıyor. TikTok'ta bir ortalamayı yakalayamadık. Ben de çözemedim. Neyse, sonuç olarak oradan da teşekkür ederim. Yani en azından videolar 1000-2000 civarında. Yani az izlenme yapmıyor. Benden fazla takipçisi olup da benden daha az izlenenler var, o yüzden. Kaliteli içerik yapmaya çalışacağım İnşallah. Yani bir şekilde kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bir çaba içerisindeyiz yani. Bir ekip kuruyoruz. Dediğim gibi canlı yayın yapacağız. Canlı yayınlarda PUBG oynayacağız. Beraber oynayacak arkadaşlar lazım. Ama iyi oynayacak arkadaşlar. Bak dün bir iki kaç kişiyle oynadık? Bir 5 kişi falan geldi. Bizim Tunağan var zaten. Bu Demirbaş. Cem abimi yakalayabilirsek onunla oynayacağız. Yani biz 3 kişiyiz. Yanımıza 2 kişi, 4 kişi koyuyoruz pardon. <clears throat> Bir kişi alacağız. Bir de yedek alacağız. Yani. Bir de Allah nasip ederse bakalım.
Bizim Tunağan da biliyor bu işleri. Belki bir e-spor takımı oluşturabiliriz. Bakalım. Ama çok iyi oynayacak adam lazım. Yani benim onlara sponsor olabilmem için yani öyle böyle değil, iyi oynaması lazım. Herkesin KD'sine falan şeylerine bakacağız yani. Onun dışında sizin söylemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazarsınız. Abi beni de al, abi beni de al demeyeceksiniz. Canlı yayına geleceksiniz, takip edin. Zilleri açın, zilleri açın. Şu an TikTok'tan yayın açamıyorum ama YouTube'dan açacağım. YouTube'a gelin, takip edin, zillerinizi açın. Ben yayını açtığımda mesela adam lazım dediğimde bir hemen gelsin, tak ID'sini yazsın ki ekleyeyim, hemen gelsin oyuna başlayalım. Öyle ben sizi bekleyemeyeceğim yani. Belki de sırada bekleyenler olacak yani. O yüzden beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube önemli, şu an TikTok'tan canlı yayın açamıyoruz. Onun dışında başka bir şey yok. Karnımız doydu çok şükür. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Para kazanmayı açmaya çalışacağız inşallah. YouTube'dan para kazanmayı açalım. Ondan sonra oradan gelen paralarla yatırım, yatırım, yatırım yapacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Bir de Ankara'daki arkadaşlar varsa Ankara'daki arkadaşlarını örgütlesin. Gelsin. Takip etsin. Bir para kazanmamız açılırsa Ankara'daki öğrencilerle videolar yapacağız. Belki de başka bir kanal açacağım onun için. Ya da bu kanaldan devam edeceğiz. Tam belli değil. Algoritmayı bozmak da istemem. Şimdi yemek videosuyla ilerliyoruz. Yemek videosuyla gider belki bu kanal. İkinci bir kanal açabiliriz. <clears throat> Öyle yani. Herkes için teşekkür ederim. Saat 9 olmak üzere. Şimdi ben hemen videoyu keseyim. Şurayı bir toparlayayım. Ondan sonra videoyu hemen bilgisayara atayım. Oradan da siz izlersiniz zaten. Herkes her şey için teşekkür ederim. Durmadan bir geğirme geliyor. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.